Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir süredir yok oluşum için kusura bakmayın tekrardan. Çünkü bahanem ne? Arkada arkadaşım var bu arada, onu göremeyeceksiniz büyük ihtimalle ama arada kolunu falan görürseniz. O da İtalya'da okuyan bir arkadaşım, yani konsepte bir tık uygun. Arkadaşlar bir bahanem de yok aslında. Video çekemedim. Bir süre nezleydim. Sonra bir süre başka bir yerdeydim. Kusuruma bakmayın ama bu sefer o kadar çok ihtiyacınız olan bir video ile geldim. Çünkü gerçekten DM kutuma en çok gelen sorulardan biri de bu. Sare danışmanlık şirketi neresiydi? Sare İtalya'ya nasıl gittin? İşte İtalya'da okumak için ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Bunun videosunu size böyle bir yıl önce çekmiştim ama böyle daha ayrıntılı danışmanlık şirketim, ilerleme süreci, bazı bilinen gerçeklerle alakalı, her şeyle alakalı tekrardan bir video çekeyim istedim. Yani Türkiye'de üniversite okumakla İtalya'da üniversite okumanın farkı, İtalya'nın çok daha fazla avantajlı olduğu konular, şudur budur bilmem ne, hele lisede olan insanları varsa onlar için bu videoyu çekmek istedim. Tabii üniversitedeyseniz de değişim programı yapan benim bir sürü arkadaşım var bölümümden. Yani o yüzden sizin için bu videoyu çekmek istedim. Size kısacası kendi hayatımdan çok başvuru sürecinden ve İtalya'da okumanın gerçeklerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi direkt önce bilinen bazı yanlışlarla başlamak istiyorum. İşte İtalya'da okumak için çok büyük maddi harcamalar yapılmalı, işte çok zor kabul alınıyor, kimse gidemiyor, bilmem ne şudur budur, sınavları çok zor, İngilizcem inanılmaz iyi olmalı. Hani böyle çok bilinen şehir efsaneleri var. Ben de bunu böyle zannediyordum ama gerçek gerçekten böyle değil. Size şu an bütün dürüstlükleriyle bilinen yanlışları anlatmak istiyorum. Normal bir İngilizce seviyesindeyseniz, devlet okullarında gösterilen İngilizceyi biliyorsanız bile 4-5 aylık bir kurs sürecinden sonra girebilirsiniz. Çünkü IELTS denen bir dil sınavına giriyorsunuz ve bu dil sınavından 5,5-6, çoğu zaman 6 gibi bir seviyede not almanız yeterli oluyor. Bu sınava 3 kere girebiliyorsunuz ama bu sınavın avantajı ne? Bu sınava böyle takviye sağlayan o kadar çok internet sitesi ve YouTube'da video var ki gerçekten hani belli bir çalışmadan sonra bu sınavdan iyi bir not alabilirsiniz. Gerçekten o kadar zor değil. TOEFL'a da girebilirsiniz. O da başka bir TOEFL. O da başka bir dil sınavı ama IELTS bana göre daha kolay. O yüzden IELTS gibi bir dil sınavına girmeniz lazım önce yurt dışına gitmek için. Önce bununla başlamak istiyorum. İkinci olarak İtalya'da okumanın çok büyük bir maddi getiri getirmesi ya da yurt dışında okumanın böyle bir algı var ya da hiç burs verilmiyor gibi. Yani şöyle söyleyeyim, İtalya'da özel okullar 20 bin, 25 bin euro gibi fiyatlarda. Bu doğru ama 10 bin euroya da okullar var. Sizin tamamen başvurduğunuz okulla alakalı ama asıl bilinmeyen tarafı olayın İtalya'da devlet okulunun olması. Yani ben şöyle zannediyordum eskiden, İtalya'da devlet okulunda okusam bile benim böyle 15 bin, 20 bin euro gibi bir fiyat vermem gerek zannediyordum. Çünkü aklımda böyle kalmış ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani 1000 euro ya da 1000 euronun altında bile bazen bir fiyatla bir devlet okulunda okuyabiliyorsunuz.
O da okul harcı zaten.
Aynen. O okul harcı oluyor yani. Okulda okumanın bedeli gibi bir şey oluyor aslında. Onu bütün öğrenciler veriyor.
İtalya'da devlet okulu diye bir şey var yani arkadaşlar. Burada böyle 600 bin, 700 bin liraya okullarda okuyacağınıza İtalya'da bir devlet okulunu kazanarak okuyabilirsiniz. Ve İtalya'daki devlet okulları gerçekten politeknikolar, nitelikli okullar olarak sayılıyor. Yani hepsi ilk 800'de okullar dünya listesinde ve Türkiye'de benim bildiğim bir ya da iki tane ilk 800'de okul var. Tabii yanlışım olmasın ama böyle biliyorum. O yüzden İtalya'da devlet okulları var. Gerçekten çok uygun bir fiyata, yani 1000 euro, yani 35 bin, yani şöyle söyleyeyim size 100 bin liradan az bir fiyat vererek okuyabileceğiniz okullar var. Devlet okulu bazında ki bursu aldıktan sonra okul harcını ödemenize bile gerek kalmıyor bazen. O yüzden böyle şeyler var ama bunları çoğu insan bilmediği için Türkiye'deki okulları zorunluluk olarak görüyorlar. Şimdi benim bu videodaki amacım Türkiye'deki okullardan herkesi soğutayım, herkes yurt dışına gitsin. Böyle bir şey değil tabii ki ama Türkiye'deki özel okulların fiyatları, verilen eğitim seviyesi ve yani kazandırdığı şeyler olarak baktığımızda ben kendim için en azından yurt dışında okumayı tercih ettim. Çünkü benim dil öğrenmek, başka ülkede yaşamak, başka kültürleri görmek hem CV'me hem hayatıma çok daha fazla katkı sağlayacaktı. O yüzden ben burada bir özel üniversitede okumaktansa ben devlet üniversitesi İTÜ istiyordum burada okurken, kazanamadım. O yüzden yurt dışına gitmeye karar verdim. Demek istediğim, sınavlara hazırlanan biri varsa ya da şu an üniversitede okuyan, böyle bir gerçeğin olduğunu farkına varılsın istedim ben tarafından en azından. Böyle bildiğiniz şehir efsaneleri doğru değil. Ama bu bilgileri nasıl öğreneceksiniz? Bir eğitim danışmanından. Ben başvururken kendi üniversiteme bir eğitim danışmanlığıyla beraber başvurdum. Çünkü evet, anlattığım bazı kolaylıklar var ama bu sınavların başvuru süreçleri, ne zaman olduğu, nasıl girildiği, işte okulla gereken şeyler, okulun istediği belgeleri hazırlamak şudur bunlar. Bunlar gerçekten biraz bence bilgi gerektiren süreçler. Çünkü tek başıma açıkçası ben bunu hazırlayamazdım. Bunun da çok farkındaydım. O yüzden ben bir eğitim danışmanlık şirketiyle ilerledim. Siz de bana gerçekten o kadar çok sordunuz ki danışmanlık şirketime. Ben de danışmanlık şirketimin iznini alarak bu videoda onlardan bahsetmek istedim biraz. Gerçekten kendi tecrübelerim, ne bir reklam ne bir şey olarak paylaşıyorum bunu. Ben Aktif Eğitim diye, Aktif Edu internet sitesini buraya bırakacağım. Bu şirketten danışmanlık aldım ve gerçekten benim öteki arkadaşlarım danışmanlık sürecine baktığımda çok büyük eksikler görüyorum.
Evet.
Şimdi siz İtalya'ya gittiğinizde mesela arkadaki arkadaşım başka bir eğitim şirketinden danışmanlık aldı ve gerçekten çok zorlandı bazı konularda. Şöyle zorluklar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Tabii belki her işte danışmanlık şirketi sizin sınavına girmenizde, okulu kazanmanızda yardımcı oluyor ama sizin şöyle yardımlara da ihtiyacınız oluyor. Şimdi arkadaşlar, siz İtalya'ya gittiğiniz zaman sizin bazı sorumluluklarınız oluyor. Sizin polis karakolunu bulmanız, belli devlet dairelerine gitmeniz, işte oturum iznine başvurmanız, oturum iznine başvurmak için polis karakolundan belli bir kiti doldurmanız, o kiti bulmanız. Yani anlatmayı unuttuğum bir sürü süreç var orada. Ondan sonra kontrat imzalamak için ev bulmanız, evi bulduktan sonra anlaşmanız, şudur budur. Gerçekten sancılı süreçler var. Hele ki tek başınıza gidiyorsanız, ailenizden birisi size eşlik etmiyorsa gerçekten bazı zor süreçler sizi bekliyor orada. Ama buna yardımcı olacak bir şirket ya da danışmanlık şirketi size yardım ettiği zaman en azından bir yol arkadaşı ediniyorsunuz ve neyi nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz.
Benim orada Burak abi dediğim, yani bu şirketin danışmanlığı üstlenen Burak abi vardı. Bana çok yardımcı oldu. Yani benim de orada ilgilenen başka bir ablam vardı. Abla diyebileceğim biri yani. Bana gerçekten çok yardımcı oldular her konuda. Çünkü atıyorum oraya gittiğinizde okulla alakalı şeyleri ya da bursa başvurmak istiyorsunuz, onunla alakalı şeyleri birine danışmanız gerekiyor. Çünkü şirket, yani şirket demeyeyim de kurumlar sizden belli belgeler istiyor ve siz bu belgeleri nereden nasıl çıkaracağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü Türkiye'de bulunan bir belgeyi sizden istiyorlar ve o an o belgeyi nasıl oradan buraya getirteceğinizi bilemiyorsunuz. Yani sayamayacağım kadar çok sıkıntı çıkabiliyor bazen. O yüzden size gerçekten yol gösterecek biri çok önemli. Belki tek başınıza da halledebilirsiniz bu süreci ama size destek olacak biri bence çok önemli. O yüzden ben gerçekten çok memnun kaldım. İyi ki bu şirketle yola çıkmışım. Benim bir arkadaşımın babasının önermesiyle ben bu eğitim danışmanlık şirketiyle çalıştım ve o kadar memnun kaldım ki ben hala ikinci yılındayım. Hala görüşüyorum. Üniversiteden sonra ne yapacağımla alakalı da görüşüyorum. Üniversite sürecimle alakalı da bana her şey yardımcı oluyorlar. İnternet sitesini buraya bıraktım. Buradaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Ama benden dolayı aradığınızı söylerseniz daha çok yardımcı olacaklarına eminim. Çünkü ben konuştum. Benim takipçilerim böyle böyle gelmek isteyen çok fazla kişi var. Bana danışıyorlar, ne yapayım? Ben Sare'den gördüm sizi diye arayıp iletişim kurmaya çalışırsanız size daha çok yardımcı olabilirler. Ya da en azından nereden geldiğinizi bilirlerse ona göre bir süreç izleyebilirsiniz. Ben Sare'den gördüm sizi, böyle böyle bilgi almak istiyorum, böyle böyle bir eğitim almak istiyorum, şöyledir, böyledir, böyledir diye bildirdiğinizde gerçekten size yardımcı olabileceklerine eminim. Belli bir ücret karşılığında belli bir yardım alıyorsunuz belki ama bu yardımı almadan da bu süreç gerçekten çok zor ilerliyor. Size açık bir şekilde bunu söylüyorum. Ben tek başıma gerçekten bunu halledebilir miydim bilmiyorum. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Yani üniversiteye hazırlanırken dershaneye gidiyorsunuz. Orada da belli bir takviye alıyorsunuz. Bu da böyle bir süreç. Çünkü eğitim danışmanlık şirketi sizin alacağınız derslere de yardımcı oluyor. Sınav süreciyle alakalı. Ondan da şimdi bahsedeceğim. O yüzden buradan Sare'den sizi gördüm diye arayıp herhangi bir bilgi almak ya da ilerlemek isterseniz konuşmanızı öneririm. Gerçekten çok yardımcı oluyorlar ve ben çok memnun kaldım. Tekrardan onlara da teşekkür ediyorum buradan. Sınav sürecinden de bahsedersem nasıl bir sınava giriyorsunuz? Ben İtalya bazında konuşuyorum orada okuduğum için. Arkadaşlar İtalya'da TOLC ya da TOLC, tam olarak nasıl okunduğuna hala emin değilim. TOLC diyorum ben. TOLC diye bir sınav var. Buranın YKS'si gibi düşünün ama ne farkı var? Ne okumak istiyorsanız onun sınavına giriyorsunuz. Tıp okumak istiyorsanız biyoloji ağırlıklı bir sınava giriyorsunuz. Yanında işte İngilizce dil, İngilizce çoğu sınavda çıkıyor. İngilizce dil bilgisi ve biyoloji ağırlıklı bir sınava giriyorsunuz. Başka şeyler de oluyor. İşte fizikle alakalı bir şey okumak istiyorsanız fizik sınavına giriyorsunuz. Ben ekonomi okumak istediğim için matematik, İngilizce dil bilgisi ve mantık sınavına girdim. İşte onun dışında mühendislik okumak istiyorsanız dediğim gibi tekrar fizik ve matematik ağırlıklı sınavlara giriyorsunuz. Burada TOLC diye bir sınav sistemi var YKS gibi. Hangi bölümü okumak istiyorsanız onunla alakalı bir sınava giriyorsunuz ve bu sınav 36 soruluk bir sınav. Size 90 dakika değil mi?
Değişiyor. Mesela mimarlık 50 soruydu.
90 ya da aynen. Bu arada şöyle bir şey de var. TOLC diye bir sınava giriyorsunuz dedim ama belli başlı okullarda kendi sınavını yapıyor. Ben bir TOLC'a girdim. TOLC'u çoğu okul kabul ediyor benim bildiğim.
Hı hı.
Yani çünkü oranın YKS'si gibi bir şey dediğim gibi ama bazı okullarda şöyle bir süreç de var. Atıyorum mimarlığa başvurmak istiyorsun. Sizi özel mimarlık sınavına sokuyorlar ve bazen genel kültür soruları bile sorabiliyorlar.
Genel kültür mimarlığın altyapısı.
Aynen. Aynen mimarlığın altyapısı şudur budur. Bazen sizi böyle FaceTime gibi şeye de alabiliyorlar. Ne denir ona? Görüşmeye. Yüz yüze.
Ha,
Benim bir arkadaşım mesela sınava girdiğinde ona böyle hep sevdiği mimarlarla alakalı bir şeylerle alakalı kapsamlı bir sınav alıyorlar. Ki bence bu doğru olan.
evet.
Bence yurt dışındaki bu sınav sistemi çok mantıklı. Herkes ne okumak istiyorsa onunla alakalı bir şeyler öğreniyor. Ben ekonomi okuduğum için matematik görüyorum ve matematik sınavına girdim. Bana göre bu mantıklı olan ama ne diyeyim yani? Gelmek ister misin? Bu arada bu Elif.
Merhaba.
Biz kendisiyle bu sene üniversitede tanıştık. Ben ilk üniversiteye başladığımda şey zannediyorum, sıfır Türk. Çünkü ben ilk gidendim oraya benim danışmanlık şirketimden. Şu an bayağı bir gelen var ama ben ilk gitmiştim. Çünkü benim bölümüm geçen sene açılmıştı. Ekonomi ve işletme ikisi bir arada. O yüzden hiç Türk bulacağımı düşünmüyordum.
Ben de mesela mimarlık sınavına girmiştim. Benim aslında hiç aklımda yoktu bu bölüm. Mimarlık sınavında şöyle size anlatayım. 50 soru oluyor. Sana 10 tane 5 matematik, 5 fizik, o ikisi bir arada. Yani hatta soruları size şöyle söyleyeyim. Matematik ve fiziği karıştırıp size soru yapıyorlar. 10 tane mimarlığın altyapısıyla alakalı işte onları ezberlemen gerekiyor. Yani bayağı aslında sen mimarlığın ilk yılında sana verilen derslere çalışıp o şekilde giriyorsun. 10 soru oradan çıkıyor. 10 soru genel kültür soruyor. 10 soru okuduğunu anlama. Bir de bir şey daha vardı ama şu an hiç hatırlamıyorum.
Mantık olabilir mi?
Heh, mantık vardı bir de 10 tane.
Cemil. Yani ben TOLC diye YKS gibi bir sınava giriyorsunuz dedim ama farklı okulların farklı sınavlarına da girebiliyorsunuz. Çünkü ben mesela şöyle anlatayım başvuru sürecimle alakalı.
Evet.
Ben 7 tane falan okula başvurmuştum. 2 tanesini eledim, sonra 5 tane okula başvurdum. Bu 5 okuldan 3 tanesi TOLC'la alıyordu sınavları. Yani TOLC sınavıyla alıyordu sizi okula. Kalan 2 okul diyordu ki ben kendi sınavımı yapacağım sana. Ben bir tane okulun kendi sınavına girdim, kazanamadım. Çünkü TOLC'a göre daha zordu ama öteki okulunkine girdiğimde kazandım.
Heh,
Yani biraz okulların o seneki zorluk seviyesine bağlı da olabiliyor.
evet.
Bu arada ben şöyle bir şey öğrendim. Artık bazı okullar sınavlarını İtalya'da yapıyormuş.
Yüz yüze. Online çoğu kalktı.
Aynen yüz yüze yapıyormuş. Biz şansa o sene online girdik sınava. Online'da da şöyle bir düşünceniz olmasın.
Evet.
Kopya çekilmiyor arkadaşlar kolay kolay. Yani öyle bir sistem olmuyor yani. Hani girdim şey bayağı böyle telefonunuza da link atılıyor. Böyle kamerayı falan koyuyorsunuz.
İki tane kamera koyuyorsun zaten.
Gerçekten aynen iki tane kamera falan koyuyorsunuz. İşte bu sınav süreciyle alakalı bilgilendirmeyi zaten akademik danışmanlık size yapıyor yani. Ben yoksa hayatta anlayamazdım yani. Böyle ne zaman sınav şudur budur. Hani mailden iletişim kuruyorsun ama okulun internet sitesinden de araştırman gerekiyor. Bayağı zor bir süreçti o aslında.
Ve mesela ben mimarlık sınavına girdiğimde şöyle 50 soru var. 10 yani section nasıl deniyor ona? Bölüm bölüm söyleyeyim. Hani dedim ya bu işte matematik, fizik falan filan.
Aha.
Şimdi mantığa girdim. İlk 10 soru yaptım. Sistemden beni attı.
Sınavdayım, delireceğim.
Ay o benim de başıma geldi. Bazen şimdi internet kopuklu olursa sınavdan kopuyorsunuz.
Her section'da evet. Ve kopuyorsun ve ben her 10 soruda bir sistem beni attı.
Çok kötü o.
Tekrar şifremi yazdım, tekrar girdim. Attı, tekrar yazdım, tekrar girdim. Yani sınav anında stres eğer olsaydım bu arada bitmişti yani.
Evet. Ben direkt mesela orada danışmanımla konuşmuştum yani.
Hiçbir şey yapamazdım.
Böyle yaptım, ne yapacağım dedim yani.
Ben de direkt aramıştım.
Onun dışında size biraz başvurudan sonraki süreçten bahsetmek istiyoruz kendimiz olarak. Arkadaşlar başvurduğunuz okul size şöyle bir mail atıyor. Tebrikler, okulumuza kabul aldınız. O zaten büyük bir rahatlama yani.
Evet.
Ben o maili aldım ilk okula direkt kayıt yaptırdım çünkü çok şey stresi içindeydim ben. Ben geç başladığım için biraz, yani Şubat ayında başladığım için şöyle düşündüm, Mart'ta sınavlar oluyor. Hani benim gerçekten biraz acele etmem gereken bir dönem olduğu için çok stres olmuştum. Kazanamayacak mıyım, ne yapacağım, çok hazır hissetmiyordum kendimi. O yüzden inanılmaz bir rahatlama hissetmiştim ama ondan sonra 3-4 okuldan daha kabulüm geldi. Yani dediğim gibi belgelerimi doldurduktan sonra başvuru sürecinde ne yapıyorsunuz peki? Şimdi sınavınıza girdiniz, dil belgenizi aldınız. O bahsettiğim okulun sınavına ya da YKS gibi olan TOLC sınavına da girdiniz. Ondan sonra okul size diyor ki hani bizim üniversite sisteminden farklı arkadaşlar başvuru süreci. Yani size şey demiyorlar, hadi böyle bir puan aldın gel oku. Diyorlar ki sen ne yapıyordun lisede? CV'ni ver bana diyorlar. Hiç lisede bir şey yaptın mı? Bir kulübe katıldın mı? Çevre için bir şey yaptın mı? Sosyal bir etkinliğe katıldın mı? Sizden elde tutuşu başka bir şey de istiyorlar. Yani sosyal olarak ne yaptın? Hani bu spor yapmanız da olabilir, influencer olmanız da olabilir, her şeyiniz olabilir. Size bunu soruyor okul. İkinci olarak buraya not aldım, o yüzden arada buraya bakıyorum. Onun dışında sizden diyorlar ki senin öğretmenlerin senin hakkında ne düşünüyor? Ben kendi liseme gidip 2 tane referans mektubu aldım okuldan.
Referans mektubu.
Böyle bir şey almanız gerekiyor. İşte diyorlar ki Sare Ay benim böyle böyle bir öğrencimdi. Böyle böyle şeylere katılıyordu. Ders içinde böyle davranıyordu. Şudur budur diye öğretmenlerinizden bir referans istiyor üniversite. Daha sonrasında sizin bir mektup yazmanızı istiyorlar. Motivasyon mektubu deniyor buna da.
Niye bu okulu istiyorum?
Aynen. Neden bu okulu istiyorsun? Neden bu bölümü istiyorsun?
Ve neden bu bölüm?
Ve neden bu ülkeyi istiyorsun? Yani bunların hepsini anlatan bir şey söylüyorsunuz. İşte ben küçükken dijital olarak böyle bir kurs almıştım. Ondan sonra heves edindim diye kendimden bahsettim. Zaten size yardımcı oluyorlar dediğim gibi. Eğitim danışmanlık şirketleri de İngilizce dersi alırsanız hocanız da yardımcı olabiliyor bazen. Bunu yani internetten bile yardım alarak ya da kendiniz bir fikir edinerek bulabilirsiniz. Onun dışında vize, pasaport, bunlar zaten hani bilinen süreçler ama vizeye başvuruyorsunuz. Öğrenci vizesi bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Tekrar başvuruyorsunuz.
Evet.
Tekrar randevu açılmasını bekliyorsunuz. Zaten şu an İtalya vizeleri aşırı sıkıntıda bu dönemde. Ama düzeleceğini umuyorum. Onun dışında CV'nizi istiyorlar, motivasyon mektubu istiyorlar, referans mektubu istiyorlar, dil yeterlilik belgesi istiyorlar, sınava girmenizi istiyorlar. Ama bunlar yapılamayacak şeyler mi? Hayır. Yani benim bölümümde 40'a yakın Türk var, size öyle söyleyeyim. Yani gerçekten İtalya'da ne kadar çok Türk olduğuna da inanamazsınız. Yani Milano Havalimanı'na inin, herkes Türkçe konuşuyor yani. Ya da Roma'ya gidin, Bologna'ya gidin. Ben çok fazla Türk görüyorum.
Evet.
O yüzden bir sıkıntı çekmezsiniz. Başvuru sürecinde Ama gittikten sonra bir okulda zaten illaki bir Türk buluyorsunuz.
Hı.
Gerçekten bakın, İtalya'nın en ucra köşesine girin.
Net. Ne? Yani hani imkansız bulamamam.
Bir Türk çıkmama ihtimali yok.
Ve hele ki okulun ilk başında herkes böyle bir şey oluyor.
Yok.
Herkes bir Türk arıyor.
Tanışalım. Evet.
Tanışalım. Hani birbirimize yardımcı olalım falan filan kafasına. Yani çok kötü birine denk gelmediğiniz sürece, gerçekten kötü bir insan değilse bir sıkıntı olmaz yani.
Evet.
Sonrasında anlaşıp anlaşmayabilirsiniz ama ilk dönemde zaten hani kimse, herkes böyle bir şey oluyor yani. Beraber biraz vakit geçirelim yeter yani.
Ve İtalya'daki sınav sisteminde şöyle bir avantaj var. Çoğu okulda var mı bilmiyorum ama benim bildiğim çoğu okulda var. Yani 3-4 okulda daha var bu. İtalya'da şöyle bir sistem oluyor. Tabii ki orada da vizeler gibi oluyor ama finallere bir dönem 3 kere girme hakkınız oluyor. Geçemediniz, ikinci dönem 3 kere daha girebiliyorsunuz. Yani bir dersin sınavına 6 kere girme şansınız oluyor. O yüzden derslerden kaldım, atıldım. Tabii belli şartları var yani şey diyorlar size, ülkede kalıyorsan birkaç ders ver diyorlar oturma izninizi yenilemek için.
Kredi. Kredini yenilemen lazım.
Aynen. Ama mesela şöyle diyeyim, bizim 8 dersimiz var. 2 tanesini vermemiz yetiyor ülkede kalmamız için.
Aynen.
Bu da halledilmeyecek gibi gerçekten olmuyor. Zaten o 8 dersten 2 dersi her bölüm için illa ilk yıl bir tane böyle şey bir ders oluyor.
Ortak.
Tarih işte seçmeli gibi bir tane İngilizce oluyor yani. O yüzden gerçekten o kadar stres yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Nasıl okuyacağım, İngilizcem yetecek mi, geçemeyecek miyim? Hallediyorsunuz. Yani Türkiye'de de insanlar kalıyor okulda ama orada da hallediliyor bir şekilde. İnsanlar birbirine yardım etmek istiyor çünkü herkes yabancı olduğu için.
Evet.
Dediğim gibi eğer maddi olarak destek ararsanız, böyle belli bir gelirden fazla ben bunu karşılayamam, kiramı karşılamakta zorlanırım, yaşayamam diyorsanız gerçekten devletin burs sistemleri var. Size burs sağlıyorlar. Diyorlar ki sen benim ülkemde oku. Çünkü İtalya biraz yurt dışından gelen öğrencilere açık bir ülke. Yani diyorlar ki gel benim üniversitemde oku.
Evet.
Yani ben red alan çok... Şunu size açıkça söyleyeyim. Şanslıysanız yaşamazsınız tabii ki ama ilk gittiğiniz yerde bu şehir dışı olsa bile böyle yabancılık çekeceksiniz.
Evet.
Alışamayacaksınız, mutsuz olacaksınız bazen, ailenizi özleyeceksiniz, dönmeyi çok düşüneceksiniz ama biz bunu hep konuşuyoruz. İlk yıl biz bunu çok yaşadık. Acaba dönmeli miyiz? Hani ailemizden de uzağız, yalnızız, her şeyi kendimiz yapmak zorundayız.
Evet.
Yani burada ister istemez sorumluluk sahibi olsanız bile bir aileniz var arkanızda. Orada yapayalnızsınız bir yerden sonra. Yani anne ya da babanız size orada bir konuda yardımcı olamayacak. Hani maddi bir şey dışında. Bir şeyi kendiniz halletmeniz gerekiyor.
Ama çok büyütüyor insanı ya.
Ama gerçekten hallediliyor. Bu bir.
Zor ama bir şeyi halletmek zorunda kaldığın zaman zaten hallediyorsun.
Hallediyorsunuz. Evet.
Ya mesela benim yanımda ilk gittiğimde benim de annem vardı. 10 gün falan benimle kaldı. Ben hiçbir şey yapmadım. Annem her şeyi halletti. Annem bir gitti.
Her şey size kalıyor.
Her şeyi ben yaptım ya. Yani ama alıştım ve yıl sonu dedim ki büyüdüm. Cidden büyüdüm yani.
Evet, inanılmaz bir olgunluk katıyor. Bu konuda ben çok hemfikirim.
Evet.
Yani neyi nasıl yapmanız gerektiğini öğreniyorsunuz. Ya hayata karşı bir ders. Yani gerçekten okulda verilmeyen bir ders ama işte yemek yapmak, şunu bunu halletmek, devlet dairesine gitmek.
Hı hı. Yani ne yiyeceğini düşünmek bile. Bu akşam ben ne yesem? Hani canım benim ne çekiyor?
Evet.
Yani bu bile insanı böyle bir şey oluyor. Çünkü normalde eve hani ne yemek var veya işte ne varsa odur yani.
Aynen.
Ama her şey Yapılan her şey bir şey katıyor.
Hallediliyor.
Tek başına kaldığın zaman.
Ama aynen ilk yıl ağır çekiyorsunuz ama biz konuşalım en azından. Kendi bazımızda konuşayım ben. İkinci yıl için mesela biz heyecanlıyız. Çünkü artık ne yapacağımızı biliyoruz.
Alıştık.
İtalyanca öğrenmeye başladık.
Bugün ilk dersimiz vardı.
Onun hevesini yaşıyorsunuz ve arkadaşlar yurt dışında, yurt dışını gezmenin kolaylığı. Yani maddi olarak, kolaylık olarak, yol olarak, kalma olarak yani Türkiye'den yurt dışına gitmek çok büyük bir olay olarak algılanıyor.
Evet.
İnsanların bakış açısından da böyle ki gerçekten de böyle oluyor. Ama yani bir tren atlayıp bir yere gitmek, uçak biletlerinin ucuzluğu, kolaylığı, bulmasının şeyi hani ben size bazen böyle belki şımarık gibi geliyorum.
Evet, onu konuştuk hatta bugün.
Sürekli şey diyorum, şuraya gitmek istiyorum, buraya gitmek istiyorum ama benim gerçekten açıkça bir yorum yapayım. Buradan karşıya geçmem, yani Anadolu yakasına geçmem daha pahalı taksiyle, yemin ederim. Geçen hep anlatıyorum. Sıkıldım İtalya'da, ne yapsam dedim. Avusturya'ya 450 liraya bilet buldum ya. 450 TL.
Zaten Sare bana şey sürekli ya arkadaşlar hani şey gibi yani kafamı didikliyor yani sürekli böyle bir şey oluyor.
Evet.
Yarın bilet alıyoruz, ondan sonra hani bundan 18 ay sonra Amsterdam'a gidiyoruz. 3 ay sonra da bu arada Paris'teyiz falan <laughs> böyle bir şey oluyorum.
Evet.
Dur. <laughs> Nefes al.
Ama çok heves ediniyorsunuz. Çünkü o kadar büyük kolay ki.
Evet çünkü görüyorsun yani.
Bir de hani üniversitenin ikinci yılındayız. Kaldı 1,5 yıl yani neredeyse.
Evet.
Şey diyorum hani elimde böyle bir fırsat varken, vize sıkıntısı çekmiyorken, istediğim gibi gidip girip bir şey yapabiliyorken hafta sonu değerlendirmek istiyorum. Yurt dışına gidince şöyle bir algınız oluyor zaten. Yabancı insan tanıyayım, yabancı yer göreyim, hayatımı doldurayım. O konuda bence çok avantajı var. Mesela Türkiye'de okurken çok monoton yaşayabiliyorsunuz bazen. Bu arada Türkiye'de okuyan varsa yanlış anlamak istemiyorum.
Evet.
Bu insanla da alakalı bir şey bu arada. Benim çok Erasmus'a giden, kendine bir şey katan, kulüplere katılan arkadaşım da var. Ama benim çevremdeki arkadaşlarım sadece okula gidip geliyor. Yani evet.
Çünkü bütün çevren burada olduğu için çevrenin yaptığı şeyler genelde sana yeterli olur.
Yenilik aramıyorsun.
Yani aynen yenilik aramıyorsun. Zaten herkes aynı şeyi yapıyor.
Hı hı.
Hep beraber aynı şeyi yapıyoruz yani burada.
Hı hı.
Ama oraya gidip üstüne tek başına kaldığın zaman evet.
Bir de herkesin bir şey yaptığını görüyorsunuz ya. Mesela şöyle dağa tırmanma kulübü var. Millet İtalya'da dağa falan tırmanıyor. Ya da her hafta sonu şey diyorlar. Mesela akşam insanlar sıkılıyor, trene binip şuraya gidelim diyorlar. Anı biriktiriyorsunuz. Fayda yani çok güzel bir şey arkadaşlar bu konuda. Yani ben bazen böyle doyumsuzluk yapıyorum gibi hissediyorum ama onun avantajı da gerçekten çok farklı oluyor. Ailenizden uzaksınız, yalnızsınız, kendiniz bir şeyleri idare etmeniz gerekiyor.
Biz mesela çok pişmanız şu an bu kadar şey yaptığımız için.
Ama evet yani ilk yıl böyle çok kendimizi kapattık biz.
Evet.
Evden çıkmayalım.
Hiçbir şey yapmadık çünkü ya ama o biraz da şeyle alakalı.
Aynen.
Bilmiyorduk yani.
Evet böyle bir hani bir şu stressiniz, anladınız mı?
Evet.
Derslerimi veremeyecek miyim? Ne yapacağım? Şunu yeni... Hani ilk yıl bir tık öyle geçiyor arkadaşlar. Ama ikinci yıl oturuyorsunuz. Yani bir şey oluyorsunuz.
Ama bunu herkes söylüyordu ya.
Bunu herkes söylüyor. Yani böyle dil öğrenemezseniz, okula adapte olamazsanız, bir şey yaparsanız bu çok normal arkadaşlar.
Çok normal, çok normal.
Bunu herkes yaşıyor. Ben sosyal bir insan olsam da yani orada gerçekten insanlarla tanıştım, ettim falan ama ben çok zorun çektim.
Hı hı.
Yani mesela ben şeyi fark ettim. Ben yalnız yaşamayı çok seviyorum, kendi düzenimi. Bunu kesinlikle fark ettim ama Sıkıldığım için biz Elif'le beraber yaşamaya karar verdik. Mesela hani atıyorum zorlandınız, yapamadınız. Hep bir çözüm var orada.
Evet.
Ona göre bir yere taşınırsınız.
Mesela bu arada şunu söyleyeceğim. Yurt dışına gittikten sonra Avrupa öğrencisi olarak Avrupa kontenjanından bölüm değiştirmeniz çok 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 daha basit.
Evet. Mutlu olmazsanız başka bir ülkeye gidebilirsiniz.
Evet. Çok daha rahat değiştirebilirsiniz. O yüzden gerçekten hani amacınız yurt dışına gitmekse, hani net bir şekilde bir hedefiniz yoksa.
Olmuyor. Neyse. Ne diyorduk?
Şey diyordum. Ben mesela zaten mimarlık istediğim için özellikle bu bölüme gelme amacım şey, hani bir yıl takılayım sonra Avrupa kontenjanından mimarlığa geçerim falan filan diye düşünüyordum. Şu an öyle bir niyetim yok da mutluyum da yani. Amacım oydu aslında. Sonra Avrupa kontenjanından çünkü daha fazla, yani bir kere mesela atıyorum senin normalde 10 üzerinden 8 alman gereken bir sınavdan sen Avrupa kontenjanında 5 alıp girebiliyorsun o bölüme.
Evet. Öyle bir yani şey diyorlar size. Sen aynen.
Çok daha rahat girebiliyorsun. Sen zaten buralısın, bizdensin.
Aynen.
Hani gel tarzı oluyorlar yani. Tekrar bir dil, sen dil belgeden 2 yıl geçerli olduğu için de şey yapabiliyorsun. Mesela benim bir arkadaşım mühendislik diye girdi işletme mühendisliğine. Oradan avukatlığa geçti. Şimdi işletmeye geçti. Başladı bakalım hadi inşallah orada kalacak.
Ben de değiştirecektim. Ben direkt ülkede değiştirmeyi düşündüm. Çünkü biraz açgözlülüğünüz de oluyor. Burayı gördüm, şimdi şurada okuyayım, şunu yapayım, bunu yapayım böyle bir.
Tabii.
Çünkü alışık değilsiniz ya, aileniz sizi yani çoğu insanı bırakmıyor yurt dışına.
O delirirsin.
Yani dil okuluna falan gitmediyseniz. O yüzden bir açgözlülüğünüz oluyor. Şuraya gideyim, buraya da gideyim. Yani biz yurt dışına zaten okumaya gelmişiz. Bir de şey düşünüyorduk bir ara, Erasmus'a da gidelim ki gidecektik, kontenjan yoktu yeteri kadar.
Aynen.
Böyle bir şeyiniz oluyor ama aynen Elif'in dediği gibi başka ülkeye değiştirme avantajınız oluyor.
Aynen.
Onun dışında
O yüzden bir sürü yere başvurun. Direkt başvurun.
evet.
Maksimum ne olur? Sen Türkiye'de bir yıl daha kalacağına yurt dışında bir yıl kalırsın.
Üniversitenin yarısında
Başka bir bölüm okursun. Bir sonraki sene de atıyorum işte benzer bir bölümse ders saydırırsın. Tekrar başladığın yer birinci sınıftan başlarsan bile bir yıl kaybın olmuş olsa bile daha az ders görürsün. Alakasız bir şeyse çok daha rahat girersin. Yani burada kalmak yerine en azından orada hem de alışmış olursun.
evet.
Yani o yüzden bence kendinizi direkt atmaya bakın ve bir hep söylüyorum, ona da söylüyorum.
Yani şu an
10 kere sorsalar bana, onda da derim ki iyi ki gitmişim ki ben gerçekten bu yıl zorlandım.
ben de. Arkadaşlar yani Elif'in dediği gibi başka ülkeye gidebiliyorsunuz. Bu bir. İki, master için başka yere başvurma seçeneğiniz oluyor. Orayı görme seçeneğiniz oluyor. İki. Üç, mezun olduktan sonra bir yıl size ülke diyor ki sen bir yıl burada takıl, çalışacaksan çalış. Yani atıyorum şöyle bir hayaliniz varsa belki üniversitedesinizdir ya da mezun oldunuz. Ben yurt dışında çalışmak istiyorum. Bu daha zorlu bir süreç. Yurt dışında bir şirkete başvurup kabul almak ama üniversiteden mezun olduktan sonra orada iş bulmak çok daha kolay.
Abi bir de mavi diploma ya.
3, mavi diploma. Her yerde geçerli olan bir diplomanız var. 4, 5, ne diyecektim? Yurt dışı yani yaşama şansınız var orada. Kalmak istiyorsanız kalabilirsiniz.
Ha bir de ama şey dikkat edin. Mesela mimarlığın şey denkliği vardı. Türkiye ile denkliği yoktu.
Aynen.
O yüzden 2 yıl daha okuman gerekiyordu.
Bazı şeylerin denkliğine dikkat etmelisiniz.
Mesela atıyorum 3 yıl sen okudun.
Milano'da okudun mimarlığını.
Hukuk söyle bu arada.
Hı?
Hukukta da Türk, yani Türk hukuku görmediğiniz için denklik Onu eğitim danışmanına soracaksınız.
Hukukta da zaten. Hayır, yani çoğu bölümün var. Çoğu bölüm var. Bizim işletme ve ekonomi olduğu için, yani global bir şey olduğu için bizde yok. Şanslıyız o konuda ama başka bir bölüm olsaydı 2 yıl daha okumamız gerekiyordu. Mühendislikte de var diyebiliyorum. Yani 5 yıl çoğu şey.
Ama zaten burada da 5 yıl okuyacaktınız.
Ona dikkat edin yani.
Size son bir şey söylemek istiyorum. Şu an üniversite, lisedeyseniz zaten bu videoyu izlediyseniz başvuru sürecini normal şekilde, anlatım şekilde ilerleyeceksiniz. Üniversitedeyseniz, benim üniversitenin yarısında başvuran arkadaşım da var şu an burada okuyan. He derseniz ben bu bölümü bitirmek istiyorum.
Evet.
İkinci üniversitede okuyabilirsiniz. Ben ikinci üniversite okumak istiyorum mesela şu an. Belki master yapmam, ikinci üniversite okurum. Çünkü master dediğiniz şey 2 yıl. Yurt dışı üniversite dediğiniz şey 3 yıl.
3 yıl.
Yani bir sürü seçeneğiniz var. Bunları konuşun eğitim danışmanınızla. Yolunuz açık olsun diyeyim arkadaşlar. Biz böyle bilgilendirme yaptık.
Hayırlısı.
Belki yanlış dediğimiz bir şeyler vardır ama genel total olarak böyle bu durum. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışırım.
Bir de şu an izleyecekler için ve bu yıl üniversiteye geçmek isteyenler için ve işte YKS'si belki kötü geçmişti falan. Çünkü benim öyle olmuştu.
Ben mezuna kalıp gittim mesela.
Ben çok üzülmüştüm. Geçen sene yani mimarlık sınavları Temmuz sonundaydı. İstediğim olmamıştı falan. Ağustos ayında başvurup Eylül'de kabul aldım. Ekim'de gittim. O yüzden hala bakın açık olan yerler olabilir.
Geç kalmadınız yani, aynen.
Gidersiniz sene istediğiniz bölüme geçersiniz yani.
Evet. Ben de mezuna kaldım sene gitmiştim yani. Mezuna kaldım senenin yarısına. Ben şöyle düşünün, yarım dönem TYT AYT çalışmaya devam ettim. Ama bunların hepsini danışmanınızla konuşmalısınız. Onlar daha doğru bilgiyi verir ve bütün soru işaretlerinizi götürürler. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bu da konuğum Elif'ti. Sizi çok öpüyoruz arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Burada okusanız bile eğer yurt dışına gitme hayaliniz varsa mezun olduktan sonra da buna fırsat bulabilirsiniz.
Tabii ki.
Bunun yüksek lisans için geçerli yanları da var. Yine yüksek lisansa da aynı başvuru sürecini ilerleyip bir şeyler bulabiliyorsunuz. Okul ya da eğitim ya da dil okulu bile olabilir. Bunu dediğim gibi konuşabilirsiniz. Zaten size önerdiğim danışmanlık şirketinde çoğu var. Sizi çok öpüyorum arkadaşlar.
Görüşürüz.
Eğer İtalya'da da video çekmemizi falan isterseniz bekliyoruz. Sizi öptük.